Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda son günlerde çok konuşulan Mbappe ve Andre Evo'larını inceleyeceğiz. Nasıl yapıldığını konuşacağız ve kartları da deneyeceğiz arkadaşlar. Mbappe'nin sadece bir aşaması kaldı göstermek için bitirmedim bunu da. Şimdi nasıl yapılıyor bu kartlar? Öncelikle onunla başlayalım. Mbappe ile başlayalım, sonrasında Andre'ye geçelim istiyorum. İlk olarak Gold Mbappe'niz varsa satılamaz. Basmanız daha kolay tabii ki ama marketten de alabilirsiniz bence. Ne kadar şu an fiyatı bakalım. 310K gözüküyor. Maksimum range'ine mi bakmak lazım? Hatta bakalım. Mbappe şu an maksimumda mı? Yani almamız zor mu? Yoksa rahatlıkla alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz, tamam. Mbappe'yi alabilirsiniz isterseniz paranız varsa. Ben denedim. Güzel kart zaten. Ama tabii ki son karar sizin. Bu 200K'lık Evo'yu bastıktan sonra yapacağımız farklı işlemler var. Onları da sizlere göstereyim ama zamanımız çok yok. Bu Evo'yu bastıktan sonra ben şu an bastığım için gözükmüyor. Plasesi olduğu için plase basmıyoruz. Andrei Plase de basacağız. Hiç oraları kafamızı karıştırmasın. Ödüller ve kozmetikler kısmına gelip buradan TOTS artı. Yine ben bastığım için gözükmüyor. Ama sizler buradan göreceksiniz. TOTS renklendirme de olabilir. Onu da bakalım. Şunu da basıyorlar arkadaşlar. Ama TOTS Plus varsa o 25K'ya daha ucuza basabiliyorsunuz. Bunu basıyorsunuz. Ve hemen arkasından benim şu anda aktif olarak bastığım TOTS yükseltmesi Plus. Peki bunu nasıl alıyoruz? Hemen onu da gösterelim. İşte burada biraz zaman kısıtlaması var. Çünkü Serie A kupasında 10 maç kazanmanız gerekiyor. Ve 10 maç yapmanız gerekiyor. Hemen onu da bulalım. Şu kupa yarın sabah, yani cuma akşamı saat 8'de bitiyor. O yüzden bu kupayı oynamak gerekiyor. Bu kupadan da işte burada 10 galibiyette size bu TOTS yükseltmesi Plus veriyor. Ve bu yükseltme sayesinde kartınızı 94 kartınızı 95 yapabiliyorsunuz. Mbappe'nin yolu bu şekilde. Öncelikle 200K'lık Evo, sonrasında renklendirme, TOTS artı Evo'su ve son olarak da bu şu anda aktif olan TOTS yükseltmesi Plus. Bir kartı deneyelim bakalım nasıl kart olmuş. Sonrasında devam edelim. FUT Champions'a girebiliriz bence. Playoff oynayalım bir tane. Çok da kasmaya gerek yok. Speed Boost konusunda Mbappe gerçekten mükemmel bir oyuncu bence. Benim çok sevdiğim bir özelliği Speed Boost'u. Plase de ekliyoruz burada. Technical de ekliyoruz. R1 Dribbling de yapabiliyoruz. Bu da bir avantaj tabii. Yine onun dışında benim baktığım site üzerinden de bakabilirsiniz başka Evo'lara. İlla ki güzel Evo'lar var. Özellikle Azuri var şu anda. O da stoperler için iyi. Ucuz bir Evo. İlerleyelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz her zaman çok çok önemli bizim için. Tekrardan söylemiş olayım. Taktiğimi de göstereyim hatta unutmadan. Taktikte soranlar olacaktır illaki. Hala oyunu oynayanlar var aramızda. Çift gölge santrafor sağ ve sol. Oyun kurucu, öncü forvet, derin oyun kurucular var. Belki 3 gölge santraforda oynayabiliriz. Beklerimiz dengeli. Eğer hücumda yine zorlanıyorsanız beklerinizin bir tanesini kanat beki yapabilirsiniz. Kodu da gördünüz zaten. Buradan dengeli ve önde oynuyoruz aynı zamanda. Onu da söylemeyi unutmayalım. Ve Mbappe'nin de son maçı 95 olmadan bir test edelim bakalım nasıl bir kart olmuş Mbappe. Deneme şansımız olsun.
Evet, plase avantajı tabii ki bariz. Mbappe'de. Mbappe. Speed Boost'u çok severim. Ama seneye kaldırılsa hiç üzülmem bu arada. Gerçekten yani futbol dışı bir mekanik. Kaya kaya kaleye gidiyoruz resmen. Ama işte ne yapalım, oyunda varken kullanıyoruz. Adam ikinci direği vurdu. Dün bunun tartışması olduğu yayında ben kaldırılmasını istiyorum açıkçası Speed Boost'un. Çünkü yani futbolla çok alakası yok ama çok fazla şey var futbolla alakasız şu anda oyunda maalesef. Yine de chatten de şey tepkisi geldi. Nasıl gol atacağız abi o zaman Speed Boost olmazsa? İşte ona bir çözüm üretilir yani 2026 yılında yapılabilecek şeyler bunlar. Daha çok kafa golü mesela. Helal be Kimi. Technical'ı kullanalım diyeceğim ama kalabalık savunma. Aha. Old Palmer severiz ha. Palmer'ı seviyorum ben ya. Kanatta çok şey değil de camda böyle 4-2-3-1'de güzel oluyor. Daha yakın ya içeriye. Speed boost denemesi hareket etmek için rakip yapamadık. İyi top be Bruno. 4-1 oldu bile. Bunları seviyoruz işte. Yerden sert şut gümüşü var yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ki fark yaratıyor. Tırıt tırıt. Ne yapıyorsun lan? Yemeği de kidi ya. Kuyut atacaktı şimdi atmayacak. İyi çekti kaleci ama etmez. Palmer söz konusu oldu mu yetmez. Ah bir de Trickster olsaymış çok şey istiyorum ama. Trickster shoot fake gerçekten oyundaki tek skill olabilir ya şu an. Bir de bu var tabi.
Evet arkadaşlar, 95 Mbappe'mize bu maçla beraber sahip olduk ve biraz uğraştırıcı. Serie A kupası için zaman yok. Onun dışında yapılabilecek Evo tabii. Paranız varsa eğer yapabilirsiniz. Şimdi bir de Andre'ye bakalım. Diğer hesapta o. Evet, geliştirme kısmından X'e basarak gelişimi alıyoruz ve 95 Mbappe'miz pişti. İşte karşınızda 95 Mbappe. Pası dediğim gibi yani TOTS döneminde olduğumuz için paslar çok yüksek herkeste. Bir tek o problem olabilir. Ona dikkatli oynamak lazım. Mbappe'nin pası tabii biraz düşük kalabilir. Taktiği göstermiş oldum. Tekrardan göstereyim. Şöyle bir kodumuz da var. Bakmak isterseniz bakarsınız. Dengeli ve önde oynuyoruz. Yani 70 derinlik oynuyoruz. Mbappe'yi bitirdik. Şimdi Henry'yi nasıl yapacağız? Hemen onu da göstereyim sizlere. Henry de bence Henry daha iyi bu arada. Karşılaştırmada Mbappe'den. Ama tabii ki Mbappe de gayet güzel. Henry şu anda SBC olarak da yapılıyor. O da bir avantaj. Onu da göstereceğim. İyi ki hatırladım şimdi. Aynı zamanda bir de paketlerimiz var. Piklerimiz var. Onları açayım ki paket açamıyorum normalde. O pikleri açarsam paket açarım ama yok ya, açmasak mı? La Liga'ya saklasak mı acaba? Çünkü Rivals'a girdiğim zaman yine Rivals oynamam burada. Yok, ben burada pikleri açacağım arkadaşlar. Gelin beraber pikleri açalım. Serie A kupası değil bu. 45 gol Squad Battles. Bir maçta 45 gol atarsanız sizlere böyle pikler veriyor. Onu da göstereyim sizlere birazdan. Evet, 83 artı pikle başlayalım. Aslında bunları La Liga'da açmak vardı ama çok da önemli değil zaten. Ne açacağız? Lamine Yamal mı çıkaracağız yani, nedir? 84 artı pik devam edelim. Hızlı geçtim burayı. Marquinhos geldi. Duplicate. 85 artı 3 oyuncu. Maignan, Rice ve Kante. Maignan'a gidelim. Şimdi 86 artı pick. Bu tarz bilgilendirme videolarını isterseniz bu arada ben hep yayınlarım ama yani söylemeniz lazım bana ihtiyacınız varsa ve tabii destekte bekliyorum her zaman olduğu gibi like sayılarına göre karar verebiliyoruz. Endika geldi, 88 artı pick. Ve buradan da Mapileon aldık. Şimdi 90 artı pick 2 oyuncu. Hadi bakalım ya. Yine Endika geldi. Vanaken. Vanaken 95 rating. Para etmiyor mu? 10K tamam. 87 artı 2 tane seçeceğiz bu sefer. Beşliden seçiyoruz. Bakalım neler gelecek. Oblak, Tots'u atmayacaksın ha. Mayıs'ın sonunda Tots'u atmadın bana. Peki. İyi ki şimdi açmışız.
Şöyle Oblak ve Hegerberg'i çektim. Evet, picklerimiz bu şekilde. Şimdi ben bunu peki nasıl yaptım? Hemen sizlere göstereyim. Squad Battles hızlı koşu arkadaşlar. Tam acemi zorlukta tek bir Squad Battles maçında 45 gol atmanız gerekiyor. Ona göre en yüksek ödülü alıyorsunuz. Tavsiye ederim bunu da yapmanız. Dönüm noktalarındaymış. Bir maçta 45 gol. Baskılı bir şekilde agresif oynarsanız şeyi, takım derinliğini yapabiliyorsunuz. Aklınızda olsun burada. Şimdi Andre'ye geçebiliriz. Çok uğraştık, baktık, bulamadık ama. Şimdi KKG'ye geldim. Öncelikle ikonlar kısmından Andre'ye geliyoruz. Buradan Thierry Henry yapıyoruz. Şurada Thierry Henry hala aktif. Bitmesine 15 gün var. Sonrasında Andre'ye şuradan göstermem daha doğru olacak. Hemen gösteriyorum. Unlock the dribble. 125K'ya bunu yapıyoruz. 99 dribbling oluyor. Dribbling burada mesela Mbappe bastığımız Evo'yu basarsak bence çok iyi değil. Yani dribbling'i 92 kalıyor. Burada daha güzel. Bunu bastıktan sonra 125K ben yine bastığım için gösteremiyorum sizlere. Sonrasında sezon ilerlemesinden aldığımız, şöyle göstereceğiz. Sezon ilerlemesinden aldığımız plaseyi şurada. İşte burada. Plaseyi alıyoruz. Bunu basıyoruz. Sonrasında Tots artı az önce Mbappe'de göstermiştim ya, onu basıyoruz. Hemen onu da bakalım. Şuradan geliştirmeler kısmına geliyoruz. Geliştirmelere hoş geldin. Ödüller ve kozmetikler. Tots artı yine renklendirdiğimiz Evo'yu basıyoruz. Şuradan da yine basabilirsiniz. Şunu yeniden renklendirme ama ben Tots artı yazan Evo'yu basmıştım. Ve son olarak yine Serie A kupasından aldığımız Evo'yu basıyoruz ve Henry'miz 95 oluyor. Peki bizim şu anki Henry'miz kaç? 94 rating. Peki biz neredeyiz? Hangi aşamadayız? Ben renklendiriyorum şu an. Tots artı basıyorum. Güzel, 94'ünü gösteririz. 95'i zaten çok iyi. Herkes biliyordur. Bir maç yap diyor herhangi modda. Herhangi modda bir maç yap diyorsa 94 rating koyamam. Yine Champions oynayalım. Rivals oynamayalım. Adam da 94 yapıyor. Her yer. Yer gök şu an oyunda 94 Henry, 95 Henry, Mbappe. Mbappe çok nadir görüyorum ama Henry'yi o kadar çok gördüm ki. Simmons attı ilk golü. Rol çaldı biraz ama. Ayda böyle bir gol mü atacağım gerçekten? Niye bizim santraforumuz 13 numara hep? Bu yani uğurlu sayı falan değil aslında.
Evet, bu sefer aniden gol yedik. Plasesi var mı onun annesinin? Daha yapmış mı? Yapmamış. Plaseyi vermemiş daha. Andre'yi nasıl aldı önüne be? Vallahi. Ay. Talihsiz bir gol. Chiesa. Sezon ilerlemesinden de Chiesa bence iyi ya. Kanatta, solu da oynuyor hatta. O da avantaj. Plasesi de yoksa ekleyebilirsiniz tabii. Andre'ye falan basmadıysanız. Var mıydı plasesi? Dur bakayım. Yokmuş. Evet, basabilirsiniz eğer Andre'ye basmadıysanız. Çünkü Trivela da vurabilirsiniz. Şöyle. Hoppa. Trivela'ları iyi. Evet, birazdan kadroları, kartları yorumlayalım. Ondan sonra da bitirelim videomuzu. Umarım yetişebilirsiniz. Yapmak isteyenler için söylüyorum tabii. Artık insanlar TOTS'tan sonra oyunu büyük ihtimalle bırakacaklar ama olsun. Biz yine de videomuzu, içeriğimizi yapmış olalım. Kime yazdı golü? Rakibe yazdı. Kendi kalesine yazdı. 8 oldu. Chiesa rol çaldı bu maçta. 9-1 oldu. Var mı plase uzaktan? Plase nasıl? Andrew Bey. Süpermiş. Evet, videoyu bitirdik arkadaşlar. Şöyle özetleyelim. İki kartı da hemen yorumlayalım. Mbappe ve Andre'ye taktiğimi göstereyim o sırada. Devre arasında bakmıştım ama belki videoyu koymayız. Aynı zamanda geliştirmesini de alayım. Şöyle bir taktiğimiz var. Şimdilik bunu diyorum. Libero kaleci yapmak daha mantıklı bu arada. Şunu düzeltelim. Aynen böyle daha iyi. Şöyle tekrardan göstermiş olalım. Gölge santrafor. Ya derin oyun kurucu yapacağım ya ikisinde. Çok fark yaratmadı.
Sürekli upgrade dedim ama tamam, böyle bir oynayacağım bakalım. Şimdi Henry'nin Evo'sunu alalım, o sırada konuşalım. Birincisi Henry'nin problemi kontrolde dönmesi kartın. Yani kontrole dönmesi. Henry'yi özel kılan şey kesinlikle kontrollü uzun olmasıydı. O maalesef bu Evo kartında yok. Yok diye biliyorum. Bir bakacağım basmam gereken kimya kartlarına. Tots artıyı aldık. Kartı renklendireceğiz. Şimdi son olarak da Serie A kupasından aldığımız o Evo'yu basacağız. Onu da beraber basalım ki bilmeyenler için göstermiş olayım. Geliştirmeler, ödüller, kozmetiklere geliyoruz. Şöyle bir üçgene bastım. Buradan şimdi bulacağız. Güçlü teknik ve ince pasımız var. İnce pası mesela Reijnders'e basabilirim aslında. Ne kadar süresi var onun? 27 gün. Bunu basacağız. Bir La Liga'da gelsin bakalım da. Tots yükseltmesi Plus. Evet, budur arkadaşlar. Thierry Henry'e Tots yükseltmesi Plus alıyoruz. Bunu Serie A kupasından almıştık ve şimdi geliştirmeyi başlatıyorum. 95 Henry'e ulaşıyorum. 2 maç sonra Henry 95'imde pişmiş olacak. Kartın dezavantajı kontrol olması demiştim. Onun dışında bir dezavantajı bence yok. Zaten 4 tane playstyle var. 95 ratinge yükselecek. Oyun dondu. Oyun tam zamanında dondu neyse. Şöyle bir tekrardan çık gir yapalım. 95 olduktan sonra daha da kuvvetli olacaktır ki zaten herkes de göreceğiz. Bunun dışında Mbappe'nin problemi pası. Onun dışında pasının dışında bir problemi yok bence. Bu kartlara bir tanesi 125K karşılığında, hatta 25'te şeyde 150K, Mbappe'de 225K karşılığında sahip olabiliyorsunuz. Denemek istersiniz, kullanmak istersiniz. Herkes bu kartları nereden alıyor dersiniz diye bir video hazırlamak istedim. Umarım keyifli olmuştur. Pikleri de açtık. La Liga'da yayında olacağız. Ve La Liga'da tekrardan devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Dezavantajları bunlar. Artıları, bir sürü artısı var zaten. 4 tane playstyle'ı var. İşte 4-4. Bunu belki 5'e 4 yapabiliyor muyum lan ben? Ona bakarım. Her şeyde artı artısı var vesaire vesaire vesaire. Playstyle'lar da bu şekilde. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay.